Evet, şu anda 2012 yılında Mayalıların kıyametten etkilenmeyecek tek yer olarak belirttikleri Şirince köyündeyiz. Aslında buraya köy olarak görmek çok saçma ve imkansız. Çünkü burası köy olamayacak kadar güzel ve muhteşem bir doğaya sahip. Burada çeşitli şarap evleri var, tadım evleri var. Çeşitli hediyelik eşya satan dükkanlar var. Gezerek alanı keşfedeceğim. Yolumu bulabilirsem belki Nesin Matematik Köyü'ne de gidip içine girebilirsem girerim. Giremezsem de dışarıdan çekim yapmayı denerim. Umarım bulabilirim. İyi seyirler.
Oturalım, gel bebeğim. Gel burada oturalım.
Şu an çikolata şarabı deneyeceğiz. Yoğun bir tadı olduğu söyleniyor. Burası koca büyük bir alan, mahzen.
Siz deneyin. Ben araba kullandığım için her yer denersem eğer promili <laughs> doldururum.
Az önce ilk girişteki şarap evinde bir çikolatalı, bir tatlı roz, bir de tatlı normal üzüm şarabı denedim. Tatları muhteşemdi. Özellikle çikolatalı şarabın tadı muhteşemdi. Ayrıca bir de kahveli ve karamelli şarap denedim. O da çok iyiydi ama kahve tadı çok yoğundu. Genellikle tatlılar için kullanılıyormuş kahveli şarap. Ve eğer buz koyarsanız muhteşem bir kahve aroması sahip olabiliyormuşsunuz. Köy meydanına doğru yaklaştığınızda da burada Şirince bölgesinin konaklama rehberi bulunuyor. Burada bütün yer alan otellerin telefon numaraları, rezervasyon yapmak isterseniz yer alıyor. Şu an yoğun sabun ve çubuklu kokulardan yer alıyor. Ve burası çok güzel kokuyor diyebilirim. Şimdi Poseidon Şarap Mahzeni'ne giriyoruz. Burası alabildiğince şarap.
Burada da Poseidon'un resmedilmiş bir şarap kadehiyle bir resmi var.
Bir de Kaplankaya'nın tatlı rozuna sipariş gelmiş. Tatlı Kaplankaya tatlı roz vardı. Bir tane de tatlı ayvadan verdim.
Bu alan Şirince'nin köy evlerinin olduğu alanlar. Ahşap ve taş evler bulunuyor genellikle. Ve iki katlı yapılar. Burası yokuş bir alan ve köyün çok çok yukarısındayız. Artık merkezden uzaklaştık. İnsan kalabalığı da tabii ki burada azaldı. Burası da köy kilisesine çıkan yol. Uzunca bir yokuş çıkıyorsunuz ve aslında buradaki tüm yollar hep birbirine çıkıyor. Ana bir meydanda mahalle çevresine yerleşmiş durumda. Ve her yer alabildiğinizde şarap evi. Bu yol kilise yolu. Yol çok dik. Allah'tan taşlı bir yol yapmışlar ve çıkışı biraz daha kolaylaştırmış. Kaymak çok kolay çünkü bu alanda. Kiliseye doğru tırmanıyoruz. Burası hem kilise hem dilek havuzu hem de mahzen olarak geçiyor. İçeride gördüğünüz dilek havuzu. Yine buraya insanlar paralarını atarak dileklerini diliyorlar. Buranın galiba yöntemi ters bir şekilde durup havuzun içerisine paranızı, dilek taşınızı atmak. Herkes para atıyor ama bence sadece para değil. O an değerli hissettiğiniz ne varsa içeri yollayabilirsiniz. Burası da kilise alanı. İçeride şu anda fotoğraf sergisi varmış.
Ambiyansı muhteşem ve ortam çok serin gerçekten. İçerisi oldukça serin bir ortam. Zaten genelde kiliseler serin bu yapılarıyla bilinir. Mimarisinden kaynaklı büyük ihtimalle bir şekilde serin tutmaya çalışıyorlar içeriği. Bu alanda duvarda önceden yapılmış o döneme ait bir resim, duvar tablosu gibi bir yapı var. Ancak şu anda gördüğünüz gibi sadece kalan kalıntılar bunlardan ibaret. Bu alanda kilisenin özgür kapıları olarak geçiyor. Yani aslında günah çıkartma olarak Hristiyanlarda bilinen günah çıkartma odası. Burada papaz ve günahlı olduğunu hisseden insanların buluşup günah çıkardıkları alan. Kilise iki katlı ve kilisenin üst katına da çıkış için merdivenler yer alıyor. Üst taraftan da daha harika bir ortam görünüyorsunuz. Mahzen girişi hediyelik eşya dükkanının içerisinden giriş yapılıyor ve tarihi mahzene giden yol buradan ilerliyor. Maskesiz girmek bu ortama yasak. 300 yıllık şarapların olduğu bölgeler.
Arkadaşlar yavaş gelin, dikkatli gelin.
Mahzen bölgesi 90.
Yoğun Şirince turumuzu burada bitirdim. Zaten saat geç dolmaya başladı. Hava burada çok sıcak. Yani dağlık bölge olmasına rağmen sıcaklığı çok güzel bir şekilde hissedebiliyorsunuz. Şu an kendime en son girdiğim şarap mahzeninden şarap aldım. Çeşitli tatlarda şaraplar satın aldım. Çikolatalı, böğürtlenli. Özellikle böğürtleni çok beğendim. Onun dışında ananaslı, mürdüm eriği, bir de normal tatlı roz şarap aldım. Bu şaraplar ödüllü şaraplarmış. Geçen sene ve önceki sene bu şaraplar ödül almış. Mahzen güzel bir mahzendi bu arada. Eğer buraya gelirseniz o mahzeni de bence ziyaret edebilirsiniz. Kapanışı şu anda Kuşadası AVM'de yapıyoruz. Sahillere gitmek istedim ancak sahiller çok fazla kalabalıktı. İnsan yoğunluğu çok fazlaydı. Bu yüzden de tercih etmedim. Burada güzel bir yemek yiyip akşam öğünümü de tamamlayıp sonrasında da eve dönüş yapmayı planlıyorum. AVM ortamı biraz İstanbul'daki Tuzla'da bulunan Marina'yı andırıyor. Açık hava bir AVM ve burada aradığınız her şey var. Kafelerin çevresindeki su kanalıyla da güzel bir ambiyans yaratılmış. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Ayrıca video hakkındaki yorumlarınızı da aşağıda yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Önümüzdeki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.